Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde dördüncü sınıflarda çarpma işlemi ile ilgili problemler konusunu sizlerle paylaşacağım. İlk sorudan itibaren dersimize başlayalım. Bir sinema salonunda kırk iki sıra var. Her sırada on sekiz koltuk vardır. Bir bilet on iki lira olduğuna göre bir film için satılan biletlerden elde edilen gelir kaç liradır? Şimdi bir sinema salonu düşünelim. kırk iki tane sıra var bu şekilde giden. Ve her sırada on sekiz tane koltuk. on sekiz tane koltuk olacak. Ve bir bilet on iki lira olduğuna göre bir film için satılan biletlerden elde edilen gelir kaç liradır? Şimdi kırk iki tane sıra var. Her sırada on sekiz tane de koltuk. Yani kırk iki tane on sekiz. Ne yapacağız? kırk iki ile on sekizi çarpıyorum. Birler basamağından başlayalım. sekiz kere iki on altı. Elde var bir. sekiz kere dört otuz iki. bir de elde otuz üç. bir kere iki iki. bir kere dört dört. Topluyorum. altı. üç iki daha beş. üç dört daha yedi. Toplam yedi yüz elli altı koltuk var. Ve diyor ki bize bir bilet on iki lira olduğuna göre bir film için satılan biletlerden elde edilen gelir kaç liradır? Eğer yedi yüz elli altı tane koltuk varsa yedi yüz elli altı kişi demek ve bir kişi on iki lira ödüyorsa yedi yüz elli altı ile on ikiyi çarpıyorum. Yani yedi yüz elli altı tane on iki. iki kere altı on iki. on ikinin ikisi elde var bir. iki kere beş on. Bir de elde on bir. on birin biri elde var bir. iki kere yedi on dört. Bir de elde on beş. Aşağı geçiyoruz. bir kere altı altı. bir kere beş beş. bir kere yedi yedi. Toplayalım. iki bir altı daha yedi. beş beş daha on. onun sıfırı elde var bir. bir yedi daha sekiz. Bir de elde dokuz. Toplam ödenen fiyat dokuz bin yetmiş iki lira. İkinci soruya geçelim.
altmış beş sayısının otuz dört katının yirmi dokuz eksiği kaçtır? Kat dediği zaman çarpma işlemi yapıyoruz. altmış beşin otuz dört katı. Hemen çarpalım. dört kere beş yirmi. yirminin sıfırı. Elde var iki. dört kere altı yirmi dört. iki de elde yirmi altı. Aşağı geçiyoruz. üç kere beş on beş. on beşin beşi. Elde var bir. üç kere altı on sekiz. Bir de elde on dokuz. Toplayalım. sıfır aynen yazıyorum. altı, beş daha on bir. Elde var bir. iki, dokuz daha on bir. Bir de elde on iki. Elde var bir yine. bir, bir daha iki. Sayı iki bin iki yüz on oluyor. Bu sayının yirmi dokuz eksiği. yirmi dokuz eksiği dediğimiz zaman hemen sayıdan iki bin iki yüz ondan yirmi dokuzu çıkartıyorum. Sıfırdan dokuz çıkmaz. Buradan bir onlu kaldık. Burası sıfır kaldı. Burası on oldu. ondan dokuz çıktı. bir. Sıfırdan iki çıkmaz. Buradan bir yüzlük aldık. Burası bir kaldı. Burası on oldu. ondan iki çıktı. sekiz. bir aynen yazıyorum. iki bin yüz seksen bir olur. Dakikada kırk beş metre yol yürüyen Ahmet iki saate toplam kaç metre yol yürür? Şimdi iki saati soruyor. bir saat kaç dakikaydı? bir saat altmış dakika. Şimdi iki saat kaç dakika olur? Önce onu bulalım. iki saat. Şimdi bir saat altmış ise iki saat altmış artı altmış toplam yüz yirmi dakika olur. Burada bizim için önemli olan iki saat, yani yüz yirmi dakikadır. Şimdi dakikada kırk beş metre yol yürüyorsa yüz yirmi dakikayı soruyor bize. yüz yirmi dakikada kaç metre yol yürür? Yani yüz yirmi ile kırk beşi çarpıyoruz. beş kere sıfır sıfır. beş kere iki on. onun sıfırı. Elde var bir. beş kere bir beş. Bir de elde altı. Aşağı geçiyoruz. dört kere sıfır sıfır. dört kere iki sekiz. dört kere bir dört. Topluyoruz. Sıfırları aynen yazıyorum. altı sekiz daha on dört. Bir de elde dört. Bir daha beş. Toplam beş bin dört yüz metre yol yürümüş olur. Dördüncü soruya bakalım.
Günde yirmi beş sayfa kitap okuyan bir öğrenci dört ayda kaç sayfa kitap okur? Şimdi bir ay otuz gün. Önce dört ay kaç gün onu bulalım. Şimdi bir ay otuz günse dört ay yani dört tane otuz. otuz çarpı dört. dört kere sıfır sıfır. üç kere dört on iki. Biz yüz yirmi günü bulduk. yüz yirmi bir günde yirmi beş sayfa okuyorsa yüz yirmi günde kaç sayfa okuyacak? yüz yirmi ile yirmi beşi hemen çarpalım. beş kere sıfır sıfır. beş kere iki on. onun sıfırı elde var. bir. beş kere bir beş, bir de elde altı. Aşağı geçiyorum. iki kere sıfır sıfır. iki kere iki dört. iki kere bir iki. Hemen toplayalım. Sıfırlar yine aynen yazıyoruz. altı dört daha on. Elde var bir. bir iki daha üç. Toplam üç bin sayfa kitap okur. Beşinci soruya geçiyorum. Kilosu yirmi dört T L olan cevizden sekiz kilo. Kilosu yirmi iki lira olan fıstıktan yedi kilo aldım. Kaç T L ödeme yaparım? Şimdi kilosu yirmi dört T L olan cevizden sekiz kilo alırsam yirmi dört ile sekizi çarpmam gerekiyor. sekiz kere dört otuz iki. Elde var üç. sekiz kere iki on altı. üç de elde on dokuz. yüz doksan iki T L cevize ödüyorum. Bizden daha sonra fıstığı istiyor. Fıstık yirmi iki liraymış kilosu. yedi kilo alırsam hemen bunu da çarpıyoruz. yedi kere iki on dört. Elde var bir. iki kere yedi on dört. Bir de elde on beş. yüz elli dört T L. Ben ceviz ve fıstığa verdiğim parayı bulmak için ikisinin toplamını bulacağım. yüz doksan iki yüz elli dört ile topluyoruz. iki dört daha altı. dokuz beş daha on dört. on dördün dört elde var bir. bir bir daha iki. bir de elde üç. üç yüz kırk altı T L ödeme yaparım. Altıncı soruya geçiyoruz. Bir çarpma işleminde çarpanlardan biri iki yüz on sekiz, diğeri altıdır. Tek basamaklı çarpanı dört arttırırsak yeni çarpım ne kadar artar? Şimdi çarpma işlemini bir yazalım. Çarpanlardan biri iki yüz on sekiz. Diğeri de altı. Önce bunun sonucunu hemen bir bulalım. sekiz kere altı kırk sekiz. Elde var dört. altı kere bir altı, dört de elde on. Elde var bir. iki kere altı on iki. Bir de elde on üç. bin üç yüz sekiz burada dursun bakalım. Diyor ki tek basamaklı çarpan. Tek basamaklı çarpan kaçtı? altı. Onu dört arttıracağız. Yani iki yüz on sekiz ile bu sefer onu çarpacağız. Çünkü altıyı dört arttırırsak on olur. Hemen yapalım. sıfır. sıfırı hangi sayıyla çarparsan hep sıfırdır. sıfır, sıfır. Aşağı geçiyoruz. bir kere sekiz, sekiz. bir kere bir, bir. bir kere iki, iki. Hemen toplayalım. sıfır, sekiz, bir, iki bin yüz seksen. Şimdi yeni çarpım ne kadar artmış? İlk sayı bin üç yüz sekiz. Arttırdığımız zaman iki bin yüz seksen olmuş. Şimdi artışı bulmak için büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartıyorum. Sıfırdan sekiz çıkmaz. Ben buradan bir onluk aldığım zaman burası yedi olur. Burası on olacak. ondan sekiz çıktı iki. yediden sıfır çıktı yedi. birden üç çıkmaz. Ben buradan bir binlik alıyorum. Burası bir olacak. Burası on bir olacak. on birden üç çıktı sekiz. birden bir çıktı sıfır. Yani sekiz yüz yetmiş iki olur artış. Evet abi, yedinci soruya geçiyorum. Kilosunu on iki T L'den aldığı yirmi beş kilo eriği on beş T L'den satan manav kaç T L kar eder? Şimdi on iki T L'den yirmi beş kilo erik alırsak toplamı bulmak için çarpma işlemi yapacağız. beş kere iki on. Elde var bir. beş kere bir beş. bir de elde altı. iki kere iki dört. iki kere bir iki. Topluyorum. altı, dört daha on. Bir de elde iki, bir daha üç. Toplam üç yüz T L ödemiş. Ve aldığı eriği on beş T L'den satacak. Kaç kilo erik almıştı? Kaç kilo? yirmi beş kilo erik almıştı. Şimdi yirmi beş kilo eriği on beş T L'den satışa çıkartıyor. Bakalım hepsini ne kadara satmış? beş kere beş yirmi beş. Elde var iki. iki kere beş on. iki de elde iki. bir kere beş beş. bir kere iki iki. Toplayalım hemen. beş, beş iki daha yedi. üç yüz yetmiş beş. Şimdi üç yüz T L'ye aldı. üç yüz yetmiş beş liraya sattı. Aradaki fark ettiği kar. Yani ne yapacağız? üç yüz yetmiş beşten üç yüzü çıkartıyoruz. beşten sıfır çıktı beş. yediden sıfır çıktı yedi. üçten üç çıktı sıfır. Yani yetmiş beş T L kar elde etmiş oluyor.
sekizinci soruya geçelim. Bir toptancı tanesi on altı T L'den yirmi beş çanta alıyor. Parasının sayıları en yakın onluğa yuvarlayarak hesaplıyor ve ödüyor. Toptancı kaç T L para üstü alacaktır? Şimdi on altı T L'den yirmi beş tane çantanın fiyatını bulalım. altı kere beş otuz, elde var üç. beş kere bir beş, üç de elde sekiz. iki kere altı on iki, elde var bir. iki kere bir iki, bir de elde üç. Toplayalım. sıfır aynen yazdık. sekiz iki daha on, elde var bir. bir üç daha dört. dört yüz T L ödüyor. Şimdi diyor ki bize parasının sayıları en yakın onluğa, yani on altı ile yirmi beşi en yakın onluğa yuvarlıyoruz. on altı birler basamağına bakın altı. Birler basamağı altı ise bir sonraki onluk, yani ondan sonraki onluk yirmi olur. yirmi beşe bakıyorum. Birler basamağı beş, altı, yedi, sekiz, dokuz olan sayılar bir sonraki onluğa, yani yirmi beşten sonra gelen onluk otuz olacak. Hemen çarpalım. sıfır, sıfır aynen. üç kere sıfır, sıfır, üç kere iki, altı. Topluyorum. Şimdi altı yüz T L veriyor. Ürünlerin fiyatı ne kadardı? dört yüz T L idi. Şimdi ben altı yüz lira verirsem ürün de dört yüz liraysa geriye kalanı bulmak için, yani para üstünü bulmak için altı yüzden dört yüzü çıkarmam gerekecek para üstünü bulmak için. Sıfırdan aynen sıfırlar yazıyoruz. Sıfırdan sıfır yine aynen. Alttan dört çıktı iki. Yani iki yüz T L toptancı para üstü alması gerekiyor. iki yüz T L'yi buraya yazdık. Evet arkadaşlar, dersimi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Gelecek ders videolarında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.